Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Harika bir maymun kucağımda.
Türkiye'nin tanınmış haber spikerlerinden ATV ana haber sunucusu Nihan Günay, Gaziantep Doğal Yaşam Parkı'nı ziyaret etti. Günay, Türkiye'nin birçok şehrinde hayvanat bahçelerine gittiğini belirterek, Gaziantep'teki doğal yaşam alanlarının kendisinde çok daha farklı, derin ve kalıcı bir izlenim bıraktığını vurguladı.
Eğitim için gelmiştim aslında. Yıllardır gelip gidiyorum Gaziantep'e ama bu sefer farklı bir deneyim oldu benim için. Çünkü o kısa zamanda Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nde sıkıştırmış olduk. Şakir'le tanıştım. Ufak bir maymunumuz vardı, onunla tanıştım. Ve o safari turu gerçekten herhalde hiç unutamayacağım bir anı olarak kalacak. Emeği geçen herkese çok teşekkürler gerçekten de. Ve gelip görmeleri de gerekiyor Türkiye'nin dört bir yanından burayı. Bilenler biliyordur, Gaziantep'liler zaten biliyordur ama ben şahsen ilk defa böyle bir deneyimi yaşamış oldum Gaziantep'te. O yüzden hiç unutamayacağım bir anı oldu. Gerçekten çok güzeldi. Hayvanlara dokunabilmek, onların arasında, onların o doğal yaşamında onlara tanıklık etmek gerçekten ayrı bir güzeldi.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen ve Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi olma unvanını taşıyan Doğal Yaşam Parkı'nı büyük bir ilgiyle gezen Günay, özellikle Tropik Kelebek Bahçesi'ndeki deneyiminin kendisi için unutulmaz olduğunu ifade etti.
Türkiye'de birkaç tane aslında kelebek bahçesi var. Hepsine gitmek tabii zamanım olmadı. Birkaçını deneyimlemiştim ama buradaki kelebekler kadar insan seven kelebek hiç görmedim. Harika bir proje olmuş. Yani daha doğrusu hayvanat bahçesinin içindeki bu bahçe ayrı bir güzel olmuş ve bence Antep ruhunu da kelebekler onu anlamış ve çok samimi bir kelebek ordusuyla karşılandım diyebilirim. Yüzümde, gözümde, kafamda hep sürekli durdular. Hep çok güzel bir anı oldu benim için. Yine tabii belediyenin aslında herhalde eserlerinden biri. Evet. Sayın Fatma Şahin'e gerçekten bu konuyla ilgili tebriklerimi buradan iletmek istiyorum.
Günay, sadece hayvanat bahçesi değil, sokak hayvanları konusundaki duyarlılığıyla da dikkat çekti. Sokak hayvanlarına yönelik Gaziantep'te yapılan uygulamalara değinen Günay, konuşmasına şu şekilde devam etti.
Sokak hayvanları ile ilgili de yapılmış bir proje var. Onu da gezdik, gördük sokak köpekleriyle ilgili. Son zamanlarda çok fazla bunun haberini yapıyoruz maalesef. O sokak hayvanları mesela hiç göremiyorsunuz Gaziantep'te sokaklarda yürürken hiç sokak köpeğine denk gelmiyorsunuz. Çünkü onların bir rehabilitasyon merkezi var. Belediyenin yapmış olduğu. O yüzden çok kıymetli bir proje bence. Bunun da altını çizmek gerekiyor ve bütün belediyelere örnek olmasını temenni ederim ben.